Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün Titocar'ın açılışı var Aydıntepe'de. Kısa bir teaser çekeceğiz. Sizleri de bilgilendirme amaçlı hem de açılışımıza hayırlı olsun olarak güzel bir etkinlik, o video yapmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar burada kendi aracım var. Arkada zaten Sinan'ın aracı var. Şöyle göstereyim herkese. Titocar Aydıntepe. Hani nerede olduğunu bilmek isteyenler burada Evor'un tam karşısında, BİM'in yukarısında şöyle araçları göstereceğim. Burada Göktuğ abinin kırmızı aracı var.
Okulun girişine gel Arkadaşlar okulun girişinde bir tane Kangoo araç varmış.
Air süspansiyon.
41 NB plaka. Araç sahibi buradaysa lütfen araç başına geçebilir mi?
Araç sahibini alacağız birazdan. Burada Mustafa'nın aracı var.
34 Adana Ceyhan Valili 36 plakalı araç sahibi.
Göktuğ abimin aracı var.
Ege galiba.
Şöyle göstereyim.
34 Adana Ceyhan Valili Ege'ye beyaz araç sahibi. Lütfen araç başına.
Birazdan zaten Faruk abi de gelecek.
Acil olarak araçlar çıkacakmış.
Fatih abi de gelecek.
Aciliyet var lütfen. Ege ve Kangoo sahipleri.
Şöyle
Okul girişindeki Kangoo ve diğer beyaz Ege'ye lütfen araç başına.
göstereyim.
Arkadaşlar araçları park ettiğimiz yerlere dikkat edersek lütfen.
Birazdan içeriği de göstereceğim.
Okul giriş çıkışı, bina giriş çıkışlarını çekmeyelim. Rica ediyoruz lütfen.
Burada biraz ses olduğu için sıkıntı oluyor. Çok da toplum olduğu için yolda biraz sıkıntı var. Çözeceğiz inşallah. Burada Honda grubu var. Maşallah arabaları çok güzel hepsinin de.
Var artık Tuzla'da sizlerle. Giderken sağda, dönerken solda.
Arkadaşlar böyle burada çok güzel Tofaşlar var.
Sadece ve sadece bir adım uzağınızda.
Umut'un araçları. Onların eline emeğine sağlık.
Titocar Tuzla. Kalitenin adı, ucuzluğun tek adresi. Tabii ki de Titocar. Sloganımız belli sloganımız. Biz daha iyisini, biz daha kalitelisini ve biz daha güzelini yapıp satana kadar her zaman her yerde.
Şöyle içeri şöyle çekeyim. Malzemeler zaten dolu. Yoğunluğu görüyorsunuz. Hayırlı olsun. Biz de davetlendik. Allah razı olsun. Böyle bir çekim yapalım dedik.
Titocar hayırlı olsun.
Faruk orada. Biraz yoğunluk var. Şöyle size yoğunluğu göstermek amacıyla biraz çekeyim. Faruk herkes yetişmeye çalışıyor. Faruk, kameraya bir şey söylemek ister misin?
Abi Tuzla bizi şaşırttı. Çok şaşkın bir şekilde izlemeye devam ediyoruz. Daha kimse gelmedi.
Eyvallah.
Gelecekler.
Evet, aradığımız yer burası. Tabii ki de Titocar.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ünlü fenomenlerin tercih alan. Ünlü iş adamı yetkili Samet Bey.
YouTube'dasın oğlum, bakma.
Evet, o da burada. Ünlü bravo.
Kısaca size göstereyim şöyle.
Hep toplayacağız herkesi buraya o şekilde.
Yani bu şekilde.
Çok güzel bir yer.
Ünlü fenomenlerin, TikToker'ların, YouTuber'ların tercihi olan Titocar. Şaka şaka. Devam ediyoruz.